Merhaba, ben Gülgün Sharafat. Birazdan dünyayı ve dahil olan herkesi, her şeyi iyileştirmek için tüm dünyada milyonlarca kişinin katıldığı bir zamanda bir meditasyon yapacağız. Başlamadan önce rahat bir pozisyon alın ve bu meditasyonu yapma niyetinize odaklanın. Gözlerinizi kapatın. Sakin ve rahat bir duruma geçmek için alıp verdiğiniz birkaç nefes boyunca bedeninizi fark edin, rahatlayın. Şimdi dikkatinizi, farkındalığınızı kalbinize odaklayın. Elinizi kalbinize koyun ve alıp verdiğiniz her nefesle kalbinizi hissedin. Kalbinizin niyetini hissedin. Sesimi tekrar duyuncaya kadar kalbinize doğru nefes alıp vermeye devam edin. Bu dünyada sevgi, iyilik, sağlık, huzur, neşe, keyif, bolluk olarak görmeye niyet ettiğiniz, şükretmeye niyet ettiğiniz her şeyin kalbinizde zaten var olduğunu biliyorsunuz. Tüm bu duyguları hayal edin. Bunları hayal etmek niyetinizi saflaştırıyor, derinleştiriyor. Sesimi tekrar duyuncaya kadar bunu yapmaya ve hissetmeye devam edin.
Şimdi dikkatinizi bedeninizin çevresine odaklayın. Niyetinizin bedeninizden yayılan canlılığı, enerjiyi nasıl etkilediğini hissedin. Bu enerjiyi renk veya renkler olarak fark edebilirsiniz. Parlak, canlı, kucaklayıcı, sarmalayıcı renkler. Onları hayal edin ve niyetinizin enerjisinin bu renklerle yayılmasını, büyümesini, genişlemesini hissedin. Şimdi niyetinizin, farkındalığınızın bu enerjisini kendi kendine büyüyen bir ışık gibi daha da genişletin. Bunu yapmak için zihninizi bir ışık dalgası gibi fiziksel olarak oturduğunuz ya da uzandığınız yerden, bulunduğunuz yerden gitgide daha fazla genişletebildiğinizi fark edin. Bu ışığı, bu renkleri içinde olduğunuz odaya yönlendirin. Tüm odayı doldursun. Bunu hissedin, genişlesin, yükselsin. Odanın dışına, evinizin dışına, bulunduğu çevreye, şehre, bölgeye, ülkeye doğru genişlesin.
Genişletmeye devam ederken fark edin. Zihniniz, niyetiniz fiziksel bedeninizin sınırlarından özgürdür. O sizin gönül gözünüzdür. Niyetinizi her şeyin üstünde bir ışık gibi genişletmeye, yükseltmeye devam ederken dünyayı fark edin. Mavi gezegenimizi, onun içinde bulunduğu güneş sistemini, diğer tüm gezegenleri fark edin. Hissedin. Niyetinizle bedeninizden yayılan enerjiyi hissettiğiniz gibi tüm dünyadan evrene şu anda yayılan tüm niyeti ve onun tüm enerjisini hissedin. Fark edin. Böyle hissettiğinizde her şey bir bütün. Siz, sizi insan yapan her şeyle birsiniz. Siz her şeysiniz, her şey de siz. Şimdi bu farkındalığınızın ve niyetinizin tüm gücüyle şu anda sizinle aynı niyette olan, bu meditasyonu yapan diğer tüm insanlarla bağlandığınızı, onlarla bir, tam ve bütün olduğunuzu ve tüm dünyayı ihtiyacı olan her yerde arındırmak, iyileştirmek için sevgi, iyilik, şifa, sağlık ve huzurla doldurduğunuzu hayal edin.
Farkındalığınızın ve niyetinizin tüm gücüyle birleşen insanlığın ve sevginin gücü her yere ışıkla aksın. Birleşen insanlığın ve sevginin gücü her yere ışıkla akıyor. Sevgi, şükran ve minnettarlıkla, şifayla her şeyi sarıyor ve kucaklıyor.
Birleşen insanlığın ve sevginin gücü, kaynaktan gelen ışıkla birleşerek her yere ışıkla akmaya devam ediyor. Sevgi, şükran ve minnettarlıkla her şeyi sarıyor ve kucaklıyor. Tüm dünya ihtiyacı olan her yerde arınıyor, iyileşiyor. Sevgi, iyilik, şifa, sağlık ve huzurla doluyor. Birleşen insanlığın ve sevginin gücü her yere ışıkla aktı. Sevgi, şükran ve minnettarlıkla her şeyi sardı ve kucakladı. Hep böyle olsun, oldu bile ve bu böyle.